Karanlığı tüm şehri sarmıştı. Kaybolmuş bir sokakta, yalnız bir kız yürümeye başladı. Kalp atışları hızlanırken, etrafındaki sessizlik onu rahatsız ediyordu. Aniden kulaklarına garip bir sürükleme sesi geldi. Kızın üzerine doğru yavaş adımlarla yaklaşan bir silüet gördü. Ay ışığı altında şekillenen karanlık bir varlık, ona doğru fısıldadı, "Burada yabancıların işi yok." Kızın kanı dondu ve oradan hızla uzaklaşmaya başladı. Ancak her köşeye döndüğünde, karanlık figür bir adım daha yaklaşıyordu. Panik içinde koşmaya başlamışken, bir anlık tereddüt sonrası bir binanın kapısına saklandı. Nefesini tuttu ve kapıyı sessizce kapatıp gizlenmeye çalıştı. Karanlık figür kapıya yaklaştığında, kız içerideki sessizliği bozmamak için güçlükle nefes alıyordu. Silüet, kapıya tuhaf bir şekilde dokunarak dokunarak hışırdadı. Kızın kalbinin atışları gittikçe hızlandı, tüm bedeni gerginlikle doluydu. Aniden, kapıdan uzanan bir el kızın omzuna değdi. Korkuyla geri döndüğünde karşısında hüzünlü bir adam vardı. Adam titrek bir sesle konuştu. "Benim de yardıma ihtiyacım var, lütfen beni buradan çıkar." Adamla göz göze gelirken, kızın içinde bir şey hareketlendi. Belirsiz bir cesaret duygusuyla elini adamın uzattığı şekilde uzattı ve adamı dışarı çıkardı. Birlikte karanlıktan kurtulduklarında, adam hızla kayboldu. Kız neler olduğunu anlamaya çalışsa da adam hiçbir iz bırakmamıştı. Korku dolu bu macera sona ermişti. Ama kızın aklında hala sorular vardı. Yaşadığı olay gerçek miydi yoksa bir hayal miydi? Kız oradan ayrılırken, karanlık sokaklar zaferle şarkı söylüyormuş gibi sessizce fısıldadı. "Unuttuğun her şey seni takip eder."
Bu korku hikayelerinin devamı gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha korkunç serilerle karşınızda olma ihtimalimiz var.